Herkese merhabalar. Yaz aylarına çok yakışacak buz gibi bir kedi dilili kup tarifim var sizlere. Hemen detaylı anlatıma geçiyorum. Burada 3 su bardağı soğuk sütüm var. Sütü uygun bir tencereye aldıktan sonra üzerine yarım su bardağından biraz fazla olacak şekilde toplamda 6 çorba kaşığı toz şeker ekliyorum. Bir adet de yumurta sarısını ekledikten sonra yarım çorba kaşığı nişasta ve 2,5 çorba kaşığı da un ekleyelim. Ben buğday nişastası tercih ettim. Elinizin altında her ne varsa işinizi görecektir arkadaşlar. Şimdi unu da ekledikten sonra tüm bu malzemeleri ateşe almadan topağa dağılıncaya ve sütle tüm katı malzemeler bütünleşinceye kadar çırpalım. Şöyle bir dakika kadar çırptıktan sonra kısık ateşte kaynayıncaya kadar çırparak güzelce fokur fokur kaynatalım. Kıvam alıp kaynamaya başladıktan sonra ateşten indirerek içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir pakette vanilya ekleyelim. Tekrardan çırparak tereyağı eriyinceye kadar karıştıralım. Tereyağı eriyinceye kadar çırptıktan sonra bir sıkma torbasına boşaltarak ılınmasını bekleyebilirsiniz. Eğer ben tencerede yapacağım diyorsanız bu işi ara ara karıştırarak kaymaklanmasına engel olmanız gerekiyor. Bu şekilde bir kıvam alması gerekiyor arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şimdi ise kedi dilimizi ıslatmak için kahveli bir süt hazırlayalım. Yaklaşık 1,5 su bardağı soğuk sütün içerisine 1,5 tatlı kaşığı granül kahve ve 1 çorba kaşığı toz şeker ekleyerek karıştıralım. Güzelce eriyinceye kadar karıştırdıktan sonra artık kuplarımızı oluşturmakla devam edelim. Dilediğiniz büyüklükte kuplarımızı alalım. Ben bu şekilde bir kup tercih ettim ve kedi dilimi artık ikiye bölerek süte bırakıyorum. Kahveli sütüme buladıktan sonra kuplarımın tabanına yaklaşık 1,5 kedi dili olacak şekilde yerleştiriyorum. Daha küçük kuplar tercih ederseniz daha fazla çıkacaktır. Ben bu şekilde büyük kuplardan tercih ettiğim için toplamda 5 tane çıktı arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi güzelce kedi dillerini kahveli süte buladıktan sonra kuplarımın tabanına yerleştirdim. Daha sonrasında kenarda bekleyen şanti torbamızın içerisindeki kremamızı sıkacağız. Bu aşamada kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Diğer tüm tariflerimde de olduğu gibi bu tarifimin de malzeme listesini açıklama kısmına ekledim. Oradan bulabilirsiniz. Kaçırdık diye üzülmeyin. Şimdi kremamı sıkmakla devam ediyorum. Kedi dilinin üzerini tamamen kapatacak şekilde kremamızı sıkalım. Daha sonrasında yine kedi dilimizi dizmekle devam edelim.
Aynı şekilde alt kat oluşturduğumuz gibi kedi dili bisküvilerimizi kahveli süte bandırarak bu şekilde kremalarımızın üzerine dizelim. Tamamen kremamızın üzerine kapladıktan sonra son bir tur olarak yine kremamızı sıkarak sonlandıralım arkadaşlar. En üst kata geldiğimizde kremamızın üzerine de tabii ki çok nefis bir ganaj hazırlayacağız. Alt kısımlarda hava kalmaması için, kremamızın aşağıya biraz daha inmesi için kaşığın tersi yardımıyla bu şekilde bir düzleyelim. Son kat olan ganajı hazırlamakla devam edelim. Yarım paket kremaya ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Sıvı kremayı uygun bir sos tavasının içerisine alalım. Kremayı kısık ateşte şöyle birazcık ısıttıktan sonra içerisine kuvertür çikolata ekleyelim. Ben normal sütlü çikolata tercih ettim. Dilediğiniz şekilde bir çikolata kullanabilirsiniz. Ve şimdi karıştırarak çikolatayı kremamızın içerisinde tamamen eritelim. Hazırlamış olduğumuz bu nefis ganajı kuplarımızı tamamen dolduracak şekilde gezdirelim. Kuplarımızı bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi artık buzdolabına kaldırarak soğumaya bırakabiliriz. Buz gibi oluncaya kadar, güzelce soğuyuncaya kadar en az 2 saat olacak şekilde buzdolabında dinlendirelim ve ardından soğuk soğuk servis yapabiliriz. Ve tarifimin sunum aşamasıyla devam ediyorum. Tabii ki kıvam testi yaptıktan sonra videomu sonlandıracağım. Muazzam lezzetli bir tarif oldu arkadaşlar. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Beğenen arkadaşlarım da videoya like atmayı unutmasınlar lütfen. Denedikten sonra da fikirlerinizi yorum kısmından bekliyor olacağım. Ayrıca daha önceden paylaşmış olduğum diğer soğuk sütlü tatlı tariflerime göz atmak isterseniz buraya bıraktığım oynatma listesine tıklayabilirsiniz. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.